Azerbaycan ordusunun işgalden kurtardığı kent Cebrail, Azerbaycan halkının 27 yıllık hasretine son verdi. Cebrail şehrini işgalden kurtararak Azerbaycanlıların 27 yıllık hayalini gerçeğe dönüştü. Şimdi binlerce Azerbaycanlı topraklarına Cebrail'e dönecekleri gün için geri sayıyor. Sevinçlerini Haber Global ekibiyle bakın nasıl paylaştılar. Cebrail'de ezan verilende ben özüm namaz kılanam. Bu kadar her defa o ezanın sesine gözümün yaşını saklayabilmemişim. Çok ağladım onda. Ağladım onda. Bizim torpağımızın ezan sesini. Ha? Ha. Hamız birbirimizi muştuluklamaq, təbrik 27 yıllık hasret sona erdi. Cebrail, Ermenistan işgalinden kurtarıldı ana vatana katıldı. Cebrail'lilara sanki dünya verildi. Biz bu Cebrail anlarından beri ne kadar heyecan geçiyoruz. Sevinçten, sevinç heyecanı. Onu bir biz bir, bir bilir, bir Allah'ımız bilir. Azerbaycan torpaklarının... hamısı işgaldan azad olundu. Ben bu münasibətlə bütün Türk kardeşlerimi, Azerbaycan kardeşlerimin hamısını təbrik edelim. Cebrail 23 Ağustos 1993'de Ermeni güçlerince işgal edildi. 362 Azerbaycan Türk'ünün şehit olduğu şehirde yaşayanlar Azerbaycan'ın dört bir yanına dağıldı. Haber Global ekibinden Osman Girgin ve Gökhan Köşetaş, Bakü'de yaşayan Cebrail'lilerle buluştu. Mehmet çok ağlayı ağlayı danıştı. Cebrail'li göçmenler o günleri anlattı. Vatan hasreti sözlerine yansıdı. 36 yaşında gelmişim. İndi kadarım. O 63 yaşım var. Benim dediğim odur ki böyle oğlumun 45 yaşı var. İndi gör 30 yılda neler olur. Neler gezmişik, neler gitmişik, neler görmüşük. Biz oradan evlerimizi hamısını dolu koyup çıkmışık. Bak o yoldaşım maşını var idi. Ele bu payızı da çıktığımız bu baklardı. Kış paltarını koydum maşına. Yoldaşım attı yere ki kış açın orada kalacağız. O cür çıkmış o evlerde. Ermenistan işgali nedeniyle evlerinden, ocaklarından oldular. Geride şehitlerini bıraktılar. Geçmişi hatırladıkça yeniden yaşıyormuşçasına hüzünlendiler. Evet. En oğlu şehit olduğu rayonun içinde yok çıktı. Hemen Hiç bilmedik. Cebrail, Cebrail Allah'ın Allah günü. <laughs> ya, ya, kim düştü. Çıxdı xudafərinə yığışdı, xudafərindən kəndə, e, çöllerde çöllərdə qala qala, nə zülümlər çəkdi. Cebrail 4 Ekim'de işgaldan kurtarıldı. Bütün Azerbaycan bu habere sevindi. Ama en çok onlar mutlu oldu. Kurban, kurban kez, bu, bu de oğlundu, bunu da oğluyla kırdılar, heyvan aldılar, kapta kurban kestiler. Hamısını hayatta, uşağa, böyüye, bir kebe yok, hamısı orada paylandı. Cevap elediler, yediler, içtiler. Ve Cebrail'dan duyulan ilk ezan sesi. O anlarda hissettiklerini kelimelere dökmekte zorlandılar. onda. Ağladım onda. Bizim ezan sesi, ezan, sesi Doğru. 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 ezan sesi geldi. Artık eve dönüş hayalleri gerçek oluyor. Yürekleri öylesine özlemle dolu ki topraklarına kavuşacakları ilk günün hayalini kuruyorlar. İt girdiğimizde torpağımızı kucaklayıp yalayarıp. En birinci diyelim mən atamın qabrini ziyaret edemeyi Allah'tan deyirin. Hem şey deyirin ay Allah keş, mən o torpaqlara gidin, o qabrları ziyaret edeyim. O şehitlerimin de qabağında başlayıram hamsın o anaları diyelim ki, sizin kimi anaların qabağında başlayıram. Şehitlerimizin Allah'tan rahmet deyirin. Fəxri edirəm ki, mənim vətənimin bile oğlanları var. Ağızlarındansa Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'a dua eksik olmuyor. Allah'ım bu gününe müşkürler olsun İlham Əliyev, Cənab Prezidentimiz 27'sinde başlanan müharibinin vətən müharibesi deyilmeli var ki, yani bizim vətənimiz olan müharibiyaya göre bu Qarabağ meselesi həll olur, şükürler olsun Allah'ıma. Bir de öz yüzümü təxir ki, ne yaxşı mən müsallamanım, ne yaxşı mən ne yaxşı mən türk kimi Erdoğan kimi prezident, Erdoğan kimi bizim mənəvi bize destek duran bir ölkə var. Bakü'de Göçkünlər Mahallesi, yani Göçmenler Mahallesi diye adlandırılan bir evdeyiz. Etrafındaki herkes, bu bütün Azerbaycan Türkleri Cebrail'i, 4 Ekim'de kurtarılan Cebrail'den, o rayonlardan birinden bahsediyoruz. İçinde 30 yıl önce göçen teyzeler, anneler, yürekleri burkuk ve hala o noktayı arayanlar da var, hiç Cebrail'i görmeyenler de. Şimdi en kısa zamanda Azerbaycan ordusu o noktadaki temizliği tamamladıktan sonra birlikte yürümek 30 yıl önceyi yad etmek istiyorlar. Ve bizi de aynı bu sofrada... Karabağ'da ağırlamak istiyorlar. Öz evimde her tarafta bir Türk bayrağı, bir Azerbaycan bayrağı. Bizim köşemize gelip bakarsan bütün köşede Azerbaycan Türk, Azerbaycan Türk bayrağı asılır. Ben özüm 92. yılda Karabağ'da muharebede iştirak edilmişim. Özüm el orada yaralanmışım. Yani ona bakmayarak bugün sevinsin diye sevinirim. Şehitlerimizin kanı yerde kalmadı. Akır ki biz o şehitlerimizin kanın kısasını aldık Ermenilerden şükür bugün günü. Bütün Azerbaycan halkına, Türk halk kardeşlerimizin hamısına göz aydınlığı deyirəm. Gün o gün olsun, Qarabağda görüşürüz. YouTube kanalımıza abone olun.